Baksana amca. Herkese birer tatlı ver hadi.
Anandi, biraz daha gecikseydiniz bütün tatlıları ben yiyecektim.
Söylesene Jogu. Bilek güreşi nasıldı ha?
Çok eğlenceliydi. Daha önce söylemiştim, bilek güreşinde hiç kimse beni yenemez. Shyam yaşça benden büyük ama onu birkaç saniyede yeniverdim.
Yani kazandığın için mi herkese tatlı ısmarladın he? Öyle mi Jagdish?
Hayır, bir bahse girmiştik. Eğer ben kazanırsam bilgisayar kullanmayı öğretecekti bana. Ayrıca hepimize tatlı ısmarlayacaktı. Değil mi Shyam?
Elbette. Gördüğün gibi ben sözümü tuttum. Ver şunu. Sana ve tüm arkadaşlarına tatlı ısmarladım.
Bekle Sugna abla.
Sugna ablam neden durduk yere gitti?
Hayır. Gitmene izin veremem.
Dinle. Şu anda çok kızgınım. Bu yüzden önümden çekilsen iyi olur.
Önünden çekileceğim. Ama önce benimle konuşacaksın.
Seninle konuşmak istemiyorum.
Konuşmak zorundasın Sugna. Sadece söyle, bunu neden yapıyorsun Sugna? Neden beni gördüğünde yolunu değiştiriyorsun? Tatlıyı benim ya da Jagdish'in ısmarlaması neyi değiştirir? Bana neden böyle davranıyorsun söylesene. Seni hiç anlamıyorum. Seni ilk gördüğümde bir hata yaptığımı itiraf ettim ama özür diledim. Beni neden anlamıyorsun? Yani bir hatam yüzünden hayatım boyunca bana kızacak mısın? Beni affetmeyecek misin? Neden Sugna, söyler misin?
Kaç kez söylemeliyim? Seni görmek istemediğimi daha kaç kez söyleyeceğim? Senin yüzünü görmek istemiyorum. Söylesene. Neden beni görmek için uğraşıyorsun bu kadar? Neden peşimde dolaşıyorsun? Ben seninle konuşmak istemediğim halde neden konuşmaya çalışıyorsun benimle?
Az önceki soruma bir cevap vermedin Sugna. Ama önemli değil. Cevap vermek istemiyorsan sorun değil. Bak Sugna, inan seninle ilgili değil. Kötü bir niyetim yok, anlıyor musun? Seni rahatsız etmek için gelmedim ben buraya. Seni daima üzgün görüyorum. Daha da önemlisi nedense kendine kızgın gibisin, baksana. Nedenini bilmiyorum. Ben sadece gülümsediğini görmek istiyorum, anlıyor musun? Hayatına şu kadarcık mutluluk dahi getirsem ben de çok mutlu olacağım. Ama seni mutlu etmek için çaba sarf ederken ben daima hata yapıyorum Sugna. Ve seni daha çok kızdırıyorum. Beni görmekten nefret ediyorsan, beni etrafında istemiyorsan o zaman gelmem, anlıyor musun? Asla gelmem.
Bekle. Sana önceki gün de söylemiştim. Ben bir dulum. Ve mutlu olmaya hakkım yok benim. Diğer kızlar gibi gülüp eğlenmeye de yok. Neden? Neden bunu değiştirmeye çalışıyorsun ki? Beni rahat bırak lütfen. Benimle ilgilenme. Benim için endişelenme. Benimle konuşmaktan vazgeç.
Sugna.
Gerçekten benimle görüşmek istemiyor musun? Sen gerçekten gözlerine yalan söylemeyi öğretememişsin. Gözlerin sözlerinin değil kalbinin aynası olmuş. Neyse. Ben bugün cevabımı aldım.
Sugna abla sen nereye
Eve gitmek istemiyor musun sen? Hadi gel, ben dönüyorum.
Biliyor musun abla, bir sürü tatlı yedik. Ayrıca ev içinde tatlı aldık. İşte burada.
En çoğunu Sugna ablaya vereceğiz. O hiçbir şey yemedi.
Eve gelecek misin sen?
Geliyoruz Sugna abla. Hadi Jagdish gidelim. Bugün pazar ve senin yarın için yapacak bir sürü ödevin var değil mi? Hadi.
Hey Cagu, bu tatlıları keyifle yedik, çok lezzetliydi.
Tamam gidelim.
Hey, nereye gidiyorsun? Param ne olacak ha?
Efendim nasıl unuttunuz? Parasını şuradaki genç adam ödeyecek. Gidelim.
Hey baksana. Param nerede benim?
Merak etme bayım, kaçmıyorum. Buradayım, paranı vereceğim, tamam mı? Hadi Şiyam. Şu tatlıların parasını artık öde. Zaten cebimden ödemem gerekmiyor. Bayan Kalyan'ın ödül olarak verdiği paradan ödeyeceğim. Yani onun tatlısını ailesinin parasından ödeyeceğim. Geldim.
Hey Şiyam! Bekle biraz.
Nasılsın amca?
Merhaba. Burada ne işin var? Şehirden döndüğünden beri köyde turlayıp duruyorsun, öyle mi? Eğer zamanını bu köyde dolaşarak geçireceksen o halde şehirde neden okudun? Burada ne işin var? Şu anda senin şehirde çalışıyor olman gerekirdi.
Amca, eğer herkes şehirde okuyup şehirde çalışırsa bu köy nasıl gelişecek? Burada yapılacak çok fazla iş var. Öncelikle tarım konusunda, eğitim konusunda, sağlık ve diğer pek çok konuda yapılacak bir sürü şey var.
Dinle evlat. Sen varlıklı bir ailenin oğlusun ve böyle şeyleri düşünmene gerek yok. Bu yaşta hayatını yaşamalısın. Baban bunları düşünebilir.
Bir tek şeyi söyle. Sınıf farklılığı nedir? Ben buna inanmıyorum amca. Ayrıca başkalarına yük olmaktan da hoşlanmıyorum, anlıyor musun? Neyse boş ver. Benimle tatlı yer misin?
Hayır evlat. Tatlı benim için çok fazla.
Pekala. Tatlıların parasını vereyim. Baksana adam nasıl bakıyor bana. Tamam geldim işte. Hemen dönerim.
Bu çocukla konuşmanın faydası yok. Babasıyla konuşsam daha iyi olacak.
Kesariya Balamu Abo.